Osmanlı Devleti'nin 9. padişahı olan 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim Han 1517'de Ridaniye seferini yaparak Mısır'ı fetheder. Memlüklü Devleti'ne son verir. Memlüklü Devleti'nin himayesi altında bulunan Abbas halifesinden halifeliği alır. Osmanlı Devleti'nin birinci halifesi Yavuz Sultan Selim'dir. Yavuz Sultan Selim Han halifeliği aldıktan sonra Osmanlı Devleti artık Mısır, Arabistan yani Mekke, Medine, Hayber, Taif, Hicaz bölgesinin de hakim olur. Yavuz Sultan Selim Han halifeliği alınca Mekke ve Medine'de adına hutbe okutulur. Mekke ve Medine'nin hakimi olan Hakimül Harameyn ismiyle anılmasından rahatsız olur. Biz Mekke ve Medine'nin hakimi değiliz. Ancak Allah ve Resulünün, Mekke'nin, Medine'nin hizmetkarıyız diyerek Hadimül Haremeyn yani Mekke ve Medine'nin hizmetkarı olarak anılmasını ister. Ve nitekim de 400 yıl boyunca Osmanlı Devleti Mekke, Medine, Hayber, Taif gibi bölgelere pek çok hizmetler yapar. Osmanlı Devleti padişahları hacca gidemedikleri için Osmanlı Devleti'nde de hacca giden kafileye Surre alayı denilirdi. Surre alayları ile Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'ın soyundan gelen Seyit ve şeriflere Mekke Medine bölgesinde bulunan halka da maddi ve manevi pek çok yardımlar olmuştur. Osmanlı Devleti'nin pek çok özel ve ayrıcalıklı bölgesi olmalı. Bunların en başında da bu Hicaz bölgesi gelir. Yani Mekke, Medine, Hayber ve Taif gelir. 1800'lü yıllara gelindiğinde ise Fransız ihtilalinden sonra milliyetçi ayaklanmalar baş gösterir. Bu milliyetçi ayaklanmalardan en çok etkilenen devletlerin başında da içinde pek çok etnik mensup olan Osmanlı Devleti'dir. Osmanlı Devleti bu durumdan çok etkilenir. 1882 yılında İngilizlerin Britanya Devleti'nin Mısır'ı işgal etmesiyle İngiltere'nin burada sömürgecilik politikası artmaya başlar. 1908 yılında Hicaz bölgesine atanan Şerefsiz Hüseyin, yani Şerif Hüseyin, 1912 yılında Osmanlı Devleti'nin 1. Balkan Harbi'nden yeni ayrılmasından sonra yavaş yavaş isyan etmeye ve kendi devletini kurma çalışmaları içine girer. Mısır valisi olan McMahon'la gizli bir anlaşma yapar. McMahon Anlaşması. Bu anlaşmaya göre Şerif Hüseyin ve oğulları Arap aşiretleriyle beraber Osmanlı ordusuna isyan edecekler. Mekke merkezli bir devlet kurulacak. Bu devletin başında da Şerif Hüseyin olacaktır. Burada 17, 22 Arap aşiretinin 17 tanesinin İngilizlerin yanında olduğunu görüyoruz. Bunlarda en büyük etki de Arabistanlı Lawrence olarak da bilinen Thomas Lawrence, Arap aşiretlerini onlara altınlarla, paralarla kışkırtması olmuştur. Sizin peygamberinizin devleti yok muydu? Vardı. Peki neden sizin devletiniz yok diyerek Arapları Türklere karşı kışkırtmıştır. Bu durum haber alan İstanbul hükümeti Cemal Paşa 28 Mayıs 1916'da Fahrettin Paşa'yı Yesrib'e, yani Medine'nin eski adı Yesrib'tir, Yesrib'e gönderir. 30 Mayıs 1916'da Medine'ye ulaşan Fahrettin Paşa'mız ne yazık ki korkunç bir tuzak ile karşılaşır. Araplar oradaki bütün hurma ağaçlarını kesmiş, ekili alanları biçmiş, su kuyularını taşlarla kapatmış ya da üzerlerini örtmüşler. Bu durum karşısında tedbirler almaya başlayan Fahrettin Paşa 3 Haziran 1916'da da Şerif Hüseyin ve oğullarının Medine demir yollarını tahrip etmesiyle karşı karşıya kalır. 5-6 Haziran gecesi de Arap aşiretle İngiliz birlikleri Osmanlı'ya karşı saldırıya geçerler. Daha önceden önlemini arttıran Fahrettin Paşa bu baskını kışkırtır. İngilizlerin ve Arapların oluşturduğu birlik 50 bin kişidir. Fahrettin Paşa'nın ordusu 20 bin kişidir.
Bu açlık ve kıtlığa rağmen askerlerini toplar. Son kurşun, son asker, son damla kanımız dökülmedikçe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin bulunduğu Medine ve Mekke teslim olunmayacaktır. Teslim olmayacağız der. Medine'yi müthiş bir şekilde savunmaya başlar. Bu açlık ve susuzluğa bir de Medine'ye çekirge istilası başlayınca işler daha da kötüye gitmeye başlar. Açlık, susuzluk ve kıtlık bir yandan, Arapların yaptığı bir taraftan, bir de Medine'ye çekirge istilası başlar. Fahrettin Paşa bu durumu fırsata çevirmeye karar verirken Peygamberimiz zamanında da Medine'ye çekirge yağdığını, bu çekirgelerin serçe etinden hiçbir farkının olmadığını, çekirge etinin de yemenin sünnet olduğunu bildiren bir fetva yayınlar. 1453 yılında Fatih İstanbul'u fethetmeye giderken Bizanslılar denize zincir çekerler. Ve Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri de şunu söyler. Onlar Halice zincir çekecek kadar akıllı ise biz de gemileri karadan yürütecek kadar deliyiz der. İşte Fatih'in torunu Fahrettin Paşa da çekirge istilasını kendi lehine çevirir. Medine'yi toplamda 2 yıl 7 ay müthiş bir şekilde savunur. Fakat 30 Ekim 1918 yılında Mondros Mütakeresi imzalanır ve Vahdettin Fahrettin Paşa'ya emir gönderir. Bu emirde Mekke-Medine bölgesi 48 saat içinde İngilizlere teslim edilecektir denir. Fahrettin Paşa Padişah Vahdettin'in İngiliz baskısı altında olduğunu bilir. Bunları İngilizlerin yazdıklarını düşünür. Teslim olmayı kesinlikle kabul etmez. Medine kalesinde bulunan Türk bayrağını ben indirmem. İndirecek başka komutan varsa buyursun gelsin der.
Açlık, susuzluk ve bir de koleraya baş gösterir. Askerimiz bunlarla baş etmeye çalışırken Fahrettin Paşa'nın yaveri de İngilizlere teslim olduğunu öğrenince Fahrettin Paşa bir kez daha yıkılır. Ama kendisi teslim olmaya kararlı değildir. Kendisini Peygamberimizin kabrine zincirlettirir. Sadece namaz vakitlerinde abdest almak için zincirlerini çözdürür, abdestini alır, namazını kılar ve tekrar kendini zincirletir. Açlık, susuzluk, kolera, hastalıkla, kıtlıkla uğraşan askerimiz dayanamazlar. 10 Ocak 1919'da Peygamberimizin kabrinde abdest almak için zincirlerini çözdüren Fahrettin Paşa'yı kendi askerleri tarafından derdest edilir ve etkisiz hale getirilir. Fahrettin Paşa'mız yine de teslim olmaz. Kılıcını ve Medine Kalesi'nde bulunan Türk bayrağını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayak ucuna bırakır. 27 Ocak'ta Mısır'a götürülür. İşte açlık ve susuzluk, kıtlıkla uğraşan 20 bin askerimizin sayısı burada 15 bine düşüyor. İşte bu 15 bin asker Mısır'daki Seydi Beşer yani Sidi Beşer kampına götürülür. Bu kampta yaşananları da bir diğerki videomdan izleyebilirsiniz. Orada 15 bin askerimizin gözlerinin asit kuyularında nasıl kör edildiğini anlatmıştım. Mısır'dan sonra Fahrettin Paşa Malta'ya savaş esiri olarak sürgün edilir. Ve ne yazık ki idama mahkum edilir savaş suçlusu olarak. Mustafa Kemal Atatürk'ün başında olduğu Ankara hükümetinin siyasi baskıları ve çabalarıyla 8 Nisan 1921 yılında Malta'dan kurtulur. 24 Eylül 1921'de milli mücadeleye katılmak için önce İstanbul'a, daha sonra Ankara'ya gelir. 1924-26 yıllarda Mustafa Kemal'in emriyle Türk-Afgan dostluğunda büyük bir katkı sağlar. Kabil Büyükelçisi olarak atanır. Türklüğün savunucularından da olan Ruslarla büyük bir çarpışma yapan Zeki Velidi Togan'la beraber çalışır. Ona yardımcı olur.
Soyadı kanunundan sonra da Fahrettin Paşa'mız Türkkan soyadını alır. Bundan sonra Fahrettin Türkkan olarak anılır. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri halifeliği aldığında bir fetva yayınlar. Bundan sonra Kabe'den yüksek bina yapılmayacak emrini verir. İkinci Abdülhamit Han İstanbul, Bağdat, Medine hattı üzerine kurulan demir yolunda son durak Medine'dir. Trenler Medine'ye geldiğinde raylara keçe sürülmesini emreder. Peygamberimizin kabri vardır. Maneviyat sesten rahatsız olmasın der. Fahrettin Paşa'mız da toplamda 2 yıl 7 ay ve 6 ayda çekirge yiyerek Peygamberimizin kabrinin bulunduğu yeri müthiş bir şekilde savunur. 5 Şubat 1936'da askerlik görevinden emekliye ayrılır Fahrettin Türkkan. 22 Kasım 1948 yılında bir tren yolculuğunda Eskişehir yakınlarında vefat eder. Vasiyeti üzerine Aşiyan mezarlığına defnedilir. Fahrettin Türkkan 22 Kasım 1948 yılında Hakk'ın rahmetine kavuşur ve peygamber aşığı olarak çekirge yiyerek 6 ay boyunca peygamber sevgisiyle Rabbinin huzuruna gider. Allah rahmet eylesin. Bizlere de bu büyük kahramanları unutturmasın. Onları her zaman hatırlamayı nasip etsin. Sevgi ve saygılarımla.